Hoş geldiniz. İsmim Ezgi. Ee, bu içinde bulunduğumuz bina e, Tunuslu Hayrettin Paşa Konağı. E, bu konak e, zamanında yıkılmış, yok olmuş ama işte elimizde bir takım belgelerin e, bulunabildiği bir konaktı. E, elimizdeki belgeler ve bir takım işte teknolojik e, tekniklerle işte e, jeoradar taramalarla filan e, toprak altında ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz üç aşağı beş yukarı.
Bu Hızray projesi çok e, önemli ve değerli, çok değerli.
Çok, çok, çok.
E, bayağı da baktık, inceledik. E, bir takım şeyler var.
Evet, evet.
Onlar düzelecektir muhtemelen de yerler, istasyonlar vesaire konusunda. Umutlu musunuz bunun hayata geçebileceğine dair?
Çok umutluyuz. Bakın tabii ki şimdi iki türlü umutluyuz. Birincisi e, niye umutluyuz? Şundan. E, İstanbul Doğu-Batı aksında ve İstanbul'un e, güneyinde yerleşmiş bir şehir aslında baktığınızda. Yani Doğu-Batı derken işte Tuzla'dan Silivri'ye kadar sahil Marmara kıyısı tercih edilmiş. Tarih boyu bu böyle. Güneye doğru. Ama bu aynı zamanda kuzeyi de koruyan bir mekanizma. Niye? Kuzey de bu şehrin bir nevi ciğerleri, yani su deposu, hava deposu, temiz hava vesaire, yani böyle bir boyutu var İstanbul'un. Ve e, eğer iyi kentleşmediğiniz ta, ta, takdirde farkındaysanız kuzey baskılanıyor. Ormanların içine giriliyor. İşte bir yerler işgal ediliyor, gecekondulaşıyor vesaire. Bu baskıları dönem dönem zorlayan faktörler olmuş. Yani birinci köprü yapılmış zorlamış, ikinci köprü yapılmış bir daha zorlamış. E, ki hani iki ve üçü beraber yaşıyoruz ya, yaş olarak da. Yani birin etkisini sonradan gözlemledik. Bunun bu kentte yani gerçekten sağlıklı bir yaşam, yaşam kalitesini yüksek tutan bir anlayışa kavuşturmamız için var olan aksta başta söylediğiniz ulaşım konforu olmak üzere işte sistemi destekleyen doğru işlere imza atmalıyız. Tabii ki Marmaray bir doğru iştir. Kesinlikle. Tabii ki e, Avrasya Tüneli doğru bir iştir, ihtiyaçtır. Ha doğru yönetilme kısmı nasıl olmalı, toplumsal fayda burada nasıl gözetilmeli, o işin ayrı bir boyut. Bizim bahsettiğimiz Hızray yine bu güneydeki kent yaşamını hızlı bir biçimde, bakın hızlı, yani onun için zaten tercih edileceğini biz biliyoruz.
Hızlı bir biçimde ki ilk önce Halkalı Sabiha Gökçen çalıştık. Şimdi e, biz Sabiha Gökçen'den Beylikdüzü'ne kadar çalıştık. E, elde ettiğimiz sondaj raporlarıyla Küçükçekmece Gölü'nü de çok rahatlıkla geçebileceğimizi e, hissettikten sonra ki o geçtiğimiz hat basit bir hat değil. Şu anda bilginiz olsun bir milyonu aşmış, mültecisiyle bir milyon iki yüz binine yakın insanın yaşadığı tek başına Esenyurt'tan bahsediyoruz.
Evet.
Yani o bölgede Başakşehir, şey Bahçeşehir'in bir bölümü, Büyükçekmece, Beylikdüzü'nü kattığınızda küçücük o bölgede iki milyonu aşan bir nüfustan bahsediyoruz. Bu link, bu link Hızray vasıtası bir saat. Bir saatte sizi seksen küsür kilometrelik bir mesafeyi e, kat edeceğiniz on iki istasyonla e, elde ettiğiniz bu hızla sizi on iki tane noktadan aslında başka metrolara da aktaran, yani tak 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 diye aslında bağlayan bir mekanizma ve hesap bir milyon yolcu günde. Ve buna müthiş ilgi duyan e, yatırımcılar var. beş altı ülkeden kurumlar var, kuruluşlar var, finans kuruluşlar var. Yani işin başında bu ilgiyi görmek e, bizim için e, çok çok önemli ve kıymetli, yani onu ifade edeyim. Dolayısıyla e, tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın e, hani ben imzalamazsam bu işler olmaz noktası da var, biliyorum. Bizim isteğimiz lütfen hani bazı önlerine gelen kağıtları imzalasınlar. Yani bizim isteğimiz o. Başka hiçbir şey istemiyoruz İstanbul adına. O kağıtlar imzalandığında bunlar onaydır bu arada. Yani biz kimseden bu anlamda da bir para istemiyoruz. Bir onaydır. Bir imza attıklarında biz onay aldık mı uluslararası, ha ulusal anlamda biz bu ne demek bu parayı katkıyı veririz diyorlarsa başımızın üstünde yeri var, hep beraber yapalım. Ama biz buna hazırız. İşte projemiz onaylanacak, ardından yatırım planı onaylanacak ve ondan sonra da biz onunla beraber bu işi başaracağız. Her şeyle, her çok feasible bir iş çünkü.
Doğru.
Çok feasible bir iş. Yani bu kağıt onayı demişken şunu da söyleyeyim. Mesela bizim yine bir kağıt onayımız var. Gerçekten gecikmiş ve eskimiş, şu anda acilen, acilen değişmesi gereken, yine ulaşımı ilgilendirdiği için söylüyorum. Meclisten de oy birliğiyle çıkarttığımız bir kağıt daha var önlerinde. Yatırım planına alınmadı. İstirham ediyoruz. Mesela e, metrobüsle ilgili üç yüz tane otobüs alınmış. Kağıt sadece onay verdi mi bizim paramız da hazır, ihaleye çıkacağız. Yurt dışı finansmanı da hazır, bir kağıt onayı. Bir imza. O imzayı bizden, İstanbullulardan, on altı milyon İstanbullu'dan, hemşerisi olduğu İstanbul'dan, geçmişte belediye başkanı olarak hizmet ettiği İstanbul'dan esirgemeyeceğini düşünüyoruz Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Evet. O metrobüs hattı kalacak mı öyle ya? Yani raylı sistem başka bir şekilde dönüştürmeyecek.
Şöyle ona da çalışıyoruz. Tabii bütün bu bütün bu anlattığım, yani Hızray, Efendime söyleyeyim, bütün bu anlattığım metro hatları tümüyle toplu taşımaya katkı sunan işler. Bu tabii aynı zamanda bahsettiğiniz metrobüsün de e, performansını azaltacak. Yani sayıyı azaltacak.
Anladım.
Şu anda bir milyona yaklaşıyor oradaki yolcu sayımız. Taşınabilir bir iş değil bu. Onun için acil otobüs değişimine ihtiyacımız var. Eskidi otobüsler. Tehdit içeriyor. Çünkü alımda geciktiler. yedi sekiz senedir hiçbir yenileme yapılmadı o hatta. Acilen yapmamız gerekiyor.
Çok arıza meydana geliyor.
Ee, aynen öyle. Şimdi biz metrobüsün de geleceğini tartışıyoruz. Tam da sizin söylediğiniz gibi. Bir, bu nereye kadar olmalı? İki, nasıl bir değişime sahip olmalı? Örneğin yani elektrikli troleybüs tarzı dediğimiz bir sistemle bunun yönetilebileceği konusunda bir çalışmamız var. E, fizibiliteleri bu anlamda hızlı bir şekilde ilerliyor. Yine lastikli araç ama elektrikli bir sistemle.
Daha uzun.
E, yok, aynı aynı hatta, aynı hatta hatta belki metro hatlar, araçlar uzun tabii.
E, aynı. Araç uzun.
Araçlar uzun. Yani çok özel araçlar temini. E, yolcu sayısı da azalıyor.
Başkanım, burada bir devreye girebilir miyim? Ben bu metrobüsün e, ilk yapılacağı zaman onun toplantısına katılmıştım. Zaten adının da bu yüzden metrobüs olduğunu söylemişlerdi. Metro ile aynı aracın ray maliyetinden dolayı lastik araçla yapılacağını bize bir araçlar tanıtmışlardı. yirmi yedi metre uzunluğunda ve aynı anda binlerce kişiyi taşıyabilecek bir araçtan bahsetmişlerdi. Sadece bildiğimiz rayda giden metronun aynısı ama lastik tekerlekli falan denmişti. O tekrar mı gündeme geliyor?
Şöyle, hayır, tam olarak o değil ama anlatılan yani kavram olarak yaklaşık. O dönemde hatta bir e, araç alımı da bu konuda yapıldı.
Hı. Yanlış yapılmıştı.
Yine yazık ki yanlış yapıldı ve depolarda kaldı o araçlar.
Hollanda'dan gelen araçlar vardı. Hı.
Onları farklı formlarda e, kullanılan noktalara ulaştırıyorlar vesaire. O ciddi bir trajedidir yani. E, bir Hollanda'da e, e, bir firmadan alınan Phileas diye bilinen bir markadan bahsediyoruz. Ama bahsettiğimiz şey daha güncel bir teknolojiyle, yani elektrik hat görünmeyen bir sistemle işletilen, hatta boğazı nasıl geçecek kısmı da çalışılmış bir biçimde şu an fizibilitesi önümüzde var. Yani devreye şarjlı sistem giriyor ve boğazı geçiyor, Söğütlü Çeşme'ye devam ediyor gibi daha uzun araçlar vesaire. Ama bakın bu sayıyla olmaz. Yani şu anda bazen on yedi saniyede otobüs yanaşıyor durağa. on yedi saniyede bir. Bu insanüstü bir şey.
Yetmiyor.
Anlatabildim mi? Ee, İstanbul'da yani biz kimseye namzet yapmadık. Kimseye nispet de yapmadık. Yani İstanbul'da kırk bin tablet dağıtan İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ya benim güzel hizmetlerimi ne kadar sıkı takip ediyor ki Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ndeki açılışta kırk bin tableti anlatıyor yani. Gurur duyduğu için mi anlatıyor yoksa espri olsun diye mi anlatıyor? Yani kırk bin tableti az buluyor, bunu da esprili diyebilir. Çok iyi da, ta, Evet, çok iyi takip ediyor. Ama galiba o belediyenin de e, o tabletleri Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alıp dağıttığı konusunda kendi ifadesi var. Önemli değil. Yani yetmiş bin Milli Eğitim'den alsın, yüz bin öbürü alsın. Ya benim vatandaşım alsın. Ama hani vardır ya, şey gibi görüyorum orayı. Ee, öyle babalar var. Ben tanıyorum. Benim ailemde de bildiğim bir e, baba var öyle. İki çocuğunu yarıştırır mesela. Bir cumhurbaşkanı dediğiniz aslında bu kurumun, e, bu, bu ülkenin herkese eşit bakabilir e, sıfata sahip ve gerçekten o e, mantığa sahip olması lazım. Yani iyiyse hepsini alkışlayan, kötüyse bir dakika yanlış yapıyorsunuz, eksik yapıyorsunuz diyebilmesi lazım. Ama bu ülkenin son psikolojisi o anlamda hoş değil. Yani parti üzerinden bir belediyeyi alkışlatmak veya alkışlamaya çalışmak. Ben biraz ondan da değil de beni çok sevdiğini düşünüyorum. Takip ediyor yani. Takip ediyor, hizmetlerimi takip ediyor. Yani e, umudumu arttıran bir başka şey gerçekten benim kırk bin tabletimi Rize'ye gidip konuşan Cumhurbaşkanı. Takip ediyor beni ya. Hemşeri duygusuyla takip ediyor. İstanbul olarak takip ediyor. Ee, müteşekkirim. İnşallah şu otobüs imzasını da atsın da bir anca otobüslerimizi de alalım.
Bir soru sorabilir miyim Sayın Başkan?
Konuklarımıza da atarız. Sağ olun. Çok sağ olun. Memnun oldum. Evet, geleceğiz, geleceğiz. Çalışacağız orada.